Geçtiğimiz haftalarda uygulanmaya başlanan mal ve hizmetlere katma değer vergisi oranlarının tespitine ilişkin kararda değişiklik yapılmasına dair Cumhurbaşkanı kararı resmi gazetede yayımlanarak hayatımıza dahil olmuştu. Bununla birlikte temel gıda maddelerindeki KDV oranı %8'den %1'e indirildi. Yapılan indirimle birlikte Balıkhan'da da satışlar arttı. Esnaf Kemal Bineklioğlu, KDV indirimiyle birlikte fiyatların düştüğünü ve vatandaşların rahatça balık alabildiğini söyledi.
İnsanlar tabii bu KDV bizde %1'den %8'le çıkıyordu. Ya gıda sektöründe bizi bırak bütün gıda sektöründe çok yüksek bir orandı. Yani bu oran düşürülmesi insanlara yani ucuz ucuzlatın ucuzlatın işte devlet ucuzlatınca zaten otomatikman bir şeyler ucuzlamaya başlıyor. Niye? O yük, insanın maddi yükü çok yüksekti. Biz her sattığımız balığından %8 KDV veriyorduk. Şu anda mesela o %1'e düştü. Ha, yine aynı şekilde veriyoruz ama %1. Ne oluyor? Bu fiyatlara yansıdı tabii ki yani. Fiyatlar, balık fiyatları gerçekten esasında denizden çıkışına göre ayarlanıyor ediyor ama yine de o bize çok büyük katkı bulundu. Ve insanlar da bir şey rahatlığı oldu. Söyleyeyim, alışveriş rahatlığı diyeyim. Hani bir KDV düştü, bir nebze bir rahatlık getirdi gibi bir şey yani. Uskumru balığı 30 lira, istavrit balığı 30 lira, mezgit, Karadeniz mezgiti 25 lira, hamsi balığı 45 lira, 40 lira.